Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yolculuk Galata Kulesi'ne. Ben oraya gidiyorum ya. Eve dönünce sunumunu hazırlayıp bir sonraki videoda göster, yani anlatacağım. Arkadaşlar durakları saydım. Şu anda biz Zeytinburnu durağındayız. Karaköy'de ineceğimize göre tam on dokuz durak ediyor. Arkadaşlar biz Karaköy'e geldik. Şimdi Galata Kulesi'ne doğru yürüyoruz. Arkadaşlar şu anda tam arkamda Galata Kulesi'ni görüyorsunuz. Sesim gelmeyebilir. Şuradan bakınca çok yüksek, tahmin ettiğimden de yüksekmiş. Şuradan yani bu açıdan bakınca bir karış gibi gö- göstermesi bile zor benim için. Ne kadar büyük bunu siz düşünün. Birazdan içini göreceğiz. Arkadaşlar şu anda ben Galata Kulesi'nin yedinci katındayım. Wow, bu çok yüksek harbiden. Yani dıştan bakınca bu kadar yük- yani bu kadar yüksek olacağını düşünmemiştim. Ama ben üst kata çıkmam. E, çünkü orası yani yani çünkü çok yüksek ya. Benim yükseklik korkum var. Tuvaletler, tuvaletimi altıma yaparım kesin. Ama yedinci kat bile çok güzel. Şuradaki dürbünler var ya arkadaşlar hani. İşte o aşağı bakıyorsunuz ve sizi yani korkanlar için daha yakınlaştırıyor. Hani alçaktaymış gibi gösteriyor eşyaları yani binaları falan. Böyle. Hadi gelin şimdi de alt kata geçelim. Arkadaşlar ben buradan çıkamayacağımı zannettim. Yani çıkamayacak, çıkmayacaktım normalde ben ama yani meraklısı için size gösterdim. Normalde altıncı katta bir şey yok. Yani, yani alt kata çıkalım derken üst kata çıktım sizin için. E, o zaman bir de altıncı kata bir bakalım mı? Orada yani ne var ne yok diyenler için. Hadi gelin beraber bakalım. Bu arada çok yüksek. Gördüğünüz gibi. Ama ben balkona çıkmam he. O kadar da artık siz gelip çıkacaksınız. Şu çiçekli desenli şey ne dikenli gibi. Görüyorsunuz ya hani. Ee, arkadaşlar bilerek müzik koymadım çünkü arkada müzik var zaten. Kulaklık dinleseniz duyabilirsiniz. Yangın söndürme tüpü var. Baksanıza.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi babama İstanbul'u ne kadar iyi biliyorsun testi yaptıracağız. Baba hadi senin için şöyle bir zora basalım. Ee, şurada zora bastım. Başla. Ee, her soru doğru, doğru cevap sana bir puan kazandırıyor. İlk yapıldığında büyük kilise olarak adlandırılan camimizin adı nedir? Sultanahmet Camii, Eyüp Sultan Camii, Ayasofya Camii, Beyazıt Camii. Baba, bence sen sürenin sonunda cevap ver ki arkadaşlarımız soruları cevaplayabilsin. Kadıköy ilçesinde yer alan T C D D'ye ait eski anı tren istasyonunun adı nedir? Söğütlü Çeşme İstasyonu, Haydarpaşa Garı, Sirkeci Garı ve Yeni Kapı İstasyonu. Baba, bence sen süre, süre şuradaki süre bit, bit yani, bir, yani son beş saniyesinde cevap ver.
Hı.
Üsküdar ilçesinde bulunan ve Sultan Abdülaziz tarafından bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz altmış beş yıllarında Mimar Sarkis ba Balyan'a yaptırılan sarayımız hangisidir? Topkapı Sarayı, Dolmabahçe Sarayı, Yıldız Sarayı, Beylerbeyi Sarayı. Sen cevabını verdin kesin. Verdin mi?
Hmm, bu Yıldız Sarayı herhalde. Tamam. O zaman Beylerbeyi.
Şurada arkadaşlar Dolmabahçe Sarayı, Dolmabahçe Sarayı'nı bulacaksın. Şuradaki
Beşiktaş'ta. Lütfen tekrar dene.
süre bitmiş. Ne ara, ne ara bitti ya? Neyse. Arkadaşlar az önce babam yaptı. Gördünüz. Şimdi ben orta seviye. Zor bana uymaz. Değil mi olmuş? bin sekiz yüz kırk üç bin sekiz yüz elli altı yılları arasında inşa edilmiş Sultan Abdülmecid'in mimarı Karabet Balyan'ın eseri olan sarayı. Hmm, ben buldum galiba. Ama yani şu şu bittikten sonra cevap vereceğim. Hadi bekle. Biraz sabır. Şuradaki sayaç bitince, yani şu biri saymayın. Sadece şu on dört, on üç, on iki. Bu böyleymiş gibi düşünün arkadaşlar. Cevabı veriyorum, Topkapı Sarayı. Değil. Dolmabahçe Sarayı'dır o zaman bu. Şurada
Ee, Sultanahmet Camii şuralarda değil. Şu o Çamlıca Camii'ymiş. Beylerbeyi buralarda da değilmiş. Şurada arayacağız. Şurada arayacağız diyecektim. Tam da Sultanahmet Camii'yi buldum. Kapalı Çarşı. İstanbul'un en büyük çarşısı. Ben daha buraları tozacaktım. Tam o sırada buldum şimdi. Ortaköy Camii şuralarda olmalı. Ha, şuralarda da değilmiş. Bakalım şurada mı? Şurada da değil. Hayır. Ee, nerede? Ee, burada da değil. O yirmi dakika kaldı. Tekrar bir gezdireyim. Burada da yok. Hani, hani nerede baba? Hmm. Ortaköy Camii. Son sorumuz Süleymaniye Camii. Şuralarda olmalı. Arkadaşlar şu anda beşinci kattayız. Şuradan aşağı bakacağım, sonra sizin bakmanıza izin vereceğim. Hadi şimdi siz bakın isterseniz. Çok şey gözüküyor orada. Arkadaşlar bir de size şurayı göstereceğim. Bakalım burada neler var. Yani neler gözüküyor. Oh, insanlar keyifliymiş. Baksanıza, İnsanlar yemek keyfinde. Mis gibi mis mis. Siz tam olarak göremeyebilirsiniz. Geldiğimizde ise arkadaşlar şurası. Burası büyük bir cam. Birçok şey gözükebiliyor. Yine şurada insanlar yemek keyfinde galiba. Yoksa sohbet keyfi mi? İşte bir şey yapıyorlar. Şurada da büyük bir teras var. Tam mangal yakmalık. Canım şimdi mangal çekti. Ne güzel olurdu ya. Şimdi arkadaşlar alt katı gezelim. Bakalım oralarda neler var.
Arkadaşlar şimdi dördüncü kattayız. Burada Galata Kulesi'nin tarihi midir yoksa İstanbul tarihi? Aa, Hezarfen'in uçuşu. Galata Kulesi'ne uçmuş. Ben inanmamıştım ama gerçekten Galata Kulesi'nin tepesinden kanatlarıyla uçmuş. Burada ise bazı sergiler var arkadaşlar. Amfora ve burada da amfora. Bir dahaki eğer bu videoya bin like gelirse bir, de, bir dahaki geldiğimde şuradaki dört, ilk olarak dördüncü kata çıkacağız ve şuradaki yazıları okuyacağım. Şimdi hemen bir alt kata gelelim. Burada ise tam sürekli sergi. Bakalım orada neler var arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada yine küçük bir delik var. Kapı. Giremeyiz. Yasak olabilir. Hani yasak olmasa bile sığamayız zaten. Birazdan gözükür ekranınızda. Dördüncü kattan üçüncü kata iniş. Ne kadar da güzeldi ya. Galiba diğer, bu, bundan alttaki diğer katlar da böyle olacak. Galata Kulesi tasviri, gravür, Comidas Cosimo bin yedi yüz doksan dört. Bu da İngilizcesi. Galata Kulesi tasviri, gravür ve Melling on sekizinci yüzyıl gibi sergi, e, resimler ve altında da sergiler yazıyor. Yani yazılar yazıyor. Mesela bu da Şişhane yönünden Galata Kulesi ve bilmem neler. Şimdi ikinci kata gelelim. Simülasyon alanları. Bakalım nasılmış bu simülasyon alanları. Say nereden geliyor be? Heh, şuradan. Burada yine buradan çıkılıyormuş. Ee, biz bu, biz buradan nasıl merdivenden ineceğiz ki? Ha, şuradan. Burada yine küçük bir kapı var. Meraklısı için gösteriyorum. Galata Kulesi'nin merdivenleri de tam bir güzellik. Normalde insanlar merdivenden çıkmaktan yorulur ama ben merdivenden inmekten yoruluyorum nasıl olsa. Bu da ayna mıdır nedir? Yani yarım ayna yarısı dışarı. Öyle bir şey.
Oo, bu galiba arkadaşlar, bu da galiba Hezarfen Ahmet Çelebi olmalı. Yazıyı siz okuyabilirsiniz. Okunuyor mu baba? Ama çok hızlı geçiyor ya. Birazdan Hezarfen Ahmet Çelebi uçacak Galata Kulesi'nden balkonunda. Sahilde çok yüksek. Ben daha balkona bile çıkamıyorum. Uçmayı nasıl yapacağım? Bakalım nereye inecek? İniyor. Bakalım nereye iniyor? Denize mi düşüyor? O zaman boğulmuştur ya. Ben normalde buraları göstermeyecektim ama bir göstereyim dedim. Bakalım ne varmış diye. İyi ki göstermişim be. Vallahi inmedi. Ve bu denize geçmeden de iniş yapmazsa iyi olacak. E şimdi ben de kendisi iniyor sandım. Neden tutmadı? Zaten de tutsana. Ben kollarımı bağlamıyorum ki. Ya oğlum tutsana. E tamam işte. Ya yanlış yere- Açsana kolunu. Bak açıyorum. Allah Allah. Hı.
Oğlum düşeceksin. Zaten düşeceksin.
Elimde kolumda derman kalmadı benim. Neden ağrıyor? Kolum çok ağrıdı arkadaşlar. Ama hala dayanabilirim. Çok kolay sanıyorum meğer. Ben öncesinde zaten kendisi yapıyor sandım. O çocuğun yaptığını bilmiyorum. Böyle artık da elini sanıyorum. Yani. Şimdi serbest bıraktım zaten dedi. Bakalım nereye gidiyor. Az önceki sepeti aynı yere düştüm ya.
Arkadaşlar şimdi alt kata ineceğim. Alt katı da gezdikten sonra bugünlük Gal- yani bu videodaki Galata gezisi bu ka- buraya kadarmış. Arkadaşlar eğer bu videoya üç bin like gelirse, yani üç K like gelirse Galata Kulesi'nin gece anima yani geceyi ışık gösterisini videosunu da çekeceğim. Burada ise değerli eşyalar varmış. Şöyle, şöyle biz gibi gazoz iç, içebilseydik ama karnım o kadar da tok değil. Hepinizin gördüğü gibi takı, satılık takı gibi satılık eşyalar var. Çok değerli şeyler. Bu, bunlar da anahtarları yani. Galata Kulesi anahtarlıkları. Bedavaya mı alınıyor? O zaman neden hediyelik eşya? Artık neden hediyelik eşyaysa? Hı. İşte böyle Galata Kulesi'nin şeyi. Baksanıza. üç yüz altmış T L'ye satın alınıyor. Siz hemen kanala abone olup like atın. Ben de bir sonraki videoda, yani bir sonraki gezdiğimizde bunu alayım. Şöyle koyalım. Ve bugünlük Galata gezimiz de bu kadar arkadaşlar. Böyle gezi serilerinin devamını istiyorsanız kanala abone olun, like atın. Ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.
<laughs>